Herkese merhaba. Bugün birlikte kapı boyayacağız. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Evimin neredeyse bütün kapılarını boyadım. Bu kapı hariç. E, gerek storylerle gerek canlı yayınlarla aslında takipçilerimle birlikte boyadım. Bu kapıyı ayırdım çünkü kapı boyamanın tüm detaylarını anlatmak istiyorum. Beni diğer izlediğiniz videolardan farklı bir boyayla bugün tanıştıracağım sizi. Eskimiş beyaz tonunu boyadım ve boyadığım boya yeni çıkan lake boyamız. Şimdi boyamaya başlamadan önce yapmamız gereken bazı hazırlıklar var. Kapı kollarını sökersek daha rahat boyarız. Boyanmasını istemediğimiz yerlere kağıt bant, maskeleme bandı dediğimiz kağıt banttan yapıştırırsak sonrasında temizliğiyle uğraşmak zorunda kalmayız. Bir de her boyama öncesinde olduğu gibi boyanacak objeyi yağdan, kirden, deterjan kalıntısından arındırmamız, güzelce silmemiz gerekiyor. Hadi o zaman kulpları sökmeyle başlayalım. Eğer mümkünse kapı kollarını mutlaka sökmek gerekiyor. Sadece kapı değil, mobilya ya da mutfak dolaplarınızı boyarken de kulpları sökmek işinizi inanılmaz kolaylaştırıyor. Bir şarjlı matkap ya da tornavida yardımıyla basit bir şekilde sökebilirsiniz. Kapıda ilk sıradan iç malzemeyi de sökerseniz daha iyi olur. Bu sayede boya gelmesini önlemenin yanında boyama süresince kolsuz kalan kapınız kapandığı zaman nasıl açacağım diye bir derdiniz kalmamış olur. Birkaç gün kapılarınız kapanmayacak anlayacağınız. Boyanacak bir objeyi temizlerken temizlik ürünlerinden yararlanabilirsiniz. Ama burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yağdan kirden arındıralım derken kullandığımız deterjanın da yüzeyde kalmaması gerekiyor. Ve tabii temizledikten sonra yüzeyin kuruması gerekiyor. Ben de kapılarımı bir bezle ve sirkeli suyla güzelce temizledim.
Hazır başlamışken dolapları da sil.
Bu arada söylemeyi unuttum. Bu kapıda bu şekilde fitiller var çarpmayı önlemek için. Bu her kapıda var mıdır bilmiyorum. Ama varsa bu kısımları sökerseniz daha iyi olur. Yani boya bulaşmamış olur ve sonrasında uğraşmamış olursunuz. Şimdi kapıları boyadıktan sonra eski kulpları kullanmayacağım. O yüzden eski kulpların delik yerleri var. Vida delikleri. Bunları temizleyeceğiz. Sonra da doldurma işlemi yapacağız. Burada temizlemekten kastım önceki vidaların ahşaba uyguladığı baskıdan dolayı vida çevresinin şişmesini kazımak da aslında. Metal spatula yardımıyla bu şişkin bölgeleri sıyırdım kapıdan, sonrasında rölyef pasta ile dolduracağım.
Aslında böyle tamirat işlerinde kullandığımız rölyef kaplama diye bir ürün var ama o elimde yoktu ve küçücük bir vida deliği olduğu için klasik rölyef pastayla hallediverdim. Tabii mobilya macunları da var böyle işler için, onlardan da kullanabilirsiniz. Uygulaması ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Rölyefin deliği iyice dolduğundan emin olmalıyız. Spatula ile bir iki kez üzerinden geçip fazlalığı alırsak iyi olur. Ben burada ekstradan bir bez yardımıyla çevrede kalan rölyefleri de aldım. Çünkü kapı tam düz bir yüzeye sahip olmadığı için spatula rölyefi tam toplayamıyordu. Son olarak da bir kağıt zımpara yardımıyla yüzeyi eşitliyoruz. Parmağınızla kontrol ederek olup olmadığına karar verebilirsiniz. Zımpara olarak da yüz seksenlik bir kağıt zımpara kullandım. Boya gelmesini istemediğimiz yerleri mutlaka kağıt bant çekmek gerekiyor. Bu biraz uğraştırıcı bir işlem ama sonra boya temizlemeye harcadığınız enerji, eforu düşündüğünüzde buna fazlasıyla değiyor. Bantı buradaki gibi kapıya taşıyacak şekilde yapıştırıp tam birleşim yerinden bir maket bıçağı ile keserek daha işe yarar şekilde yapıştırabilirsiniz. Diğer türlü tam hizalayıp bantladıktan sonra açıkta kalan cam bölüm kalırsa orayı boyamış olursunuz. Dediğim gibi biraz uğraşmak gerekiyor bu noktada. Duvar gibi boyalı yerleri bantlamak biraz sorun oluyor açıkçası. Ama oraları da bantlamak iyi oluyor. Biz de bantladık. Her şey bittikten sonra duvar boyasının banta geçmemesi için buradaki gibi önce yünlü bir yüzeye yapıştırıp çekerek bantı zayıflatabilirsiniz. Hatta bunu birkaç defa yapabilirsiniz. Evet, şimdi hazırlıklarımız bitti. Boyama aşamasına geçebiliriz. Lake boya ile boyayacağız. Sonrasında vernik gerektirmeyen bir boya. Yeni çıktı. Öncesinde yine astar ya da zımpara istemiyor. Eğer bir objenizi boyayıp eskitme çalışması yapmak istiyorsanız bunu kullanamazsınız. Sadece düz boyamalar için. Boyayı şöyle göstereyim. Ben eskimiş beyaz tonunu kullanıyorum. Haydi gelin boyamaya başlayalım.
Lake boya tam ismiyle Cadence Handy Lake yine Multisurface serisi gibi su bazlı kokusuz bir boyadır. Mukavemeti daha yüksek, parlak bitişli bir boya. Yani boyamanız bittiğinde parlak bir görünüm elde etmiş oluyorsunuz. Bu açıdan vernik gerektirmiyor. Hatta kapı, dolap gibi objelerde de vernik gerektirmiyor. Ama mutfak dolabı, masa ve sehpa gibi dolaplara nazaran daha yoğun kullandığımız yerlerde ben üstüne yine vernik atılmasını öneririm. Vernik olarak zaten biliyorsunuz sır vernik ya da taş verniği öneriyorum. Normalde multisurface'te fırçaya ya da ruloya az boya yükleyip uygulamak gerekiyordu. Ama bu boyada fırçamıza biraz daha yoğun boya alıp yüzeyi de dağıtmamız gerekiyor. Fırça olarak ben Cadence Turkuaz zemin fırçası kullanıyorum. İpek uçlu fırça da kullanabilirsiniz tabi. Fırçaya boyayı yükledikten sonra uygulayacağım alanın ortasından başlayıp dağıtıyorum boyayı. Bu noktada boyayı yayabildiğimiz kadar yaymanız gerekiyor. Ve köşe noktalarında boyanın birikmemesine dikkat etmeniz gerekiyor. İlk sürüşte biraz izli gibi kalmış görünebiliyor ama sonrasında boya biraz kendini topluyor ve düzgün bir görüntü alıyor. O açıdan uygulaması daha kolay. Rulonun girmeyeceği her yeri boyayıp sonrasında ruloya geçeceğiz. Burada kullandığım tüm ürünleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz ve bu ürünleri alabileceğiniz bir link de bırakacağım. O link üzerinden ürünleri alabilirsiniz. Hatta boyaların uygulanışı ile ilgili ben danışmanlık da veriyorum. Boyamak istediğiniz bir obje varsa resmiyle Instagram üzerinden bana ulaşırsanız ürünlerin temininden uygulanışına aklınıza takılan her konuda yardımcı oluyorum.
Rulonun ulaşamayacağı yerleri fırçayla hallettiğimize göre şimdi ruloya geçebiliriz. Rulo olarak ben burada polyamid rulo kullanıyorum. Polyamid dışında kadife ya da parmak rulo kullanabilirsiniz. Yine multisurface boyada katları ince atmak gerekiyordu. Ruloya fazla boya almamak gerekiyordu. Ama burada bir tık daha fazla boya yükleyebilirsiniz ruloya. Yükledikten sonra bu şekilde rulo tavanız varsa rampa kısmında ruloyu çevirerek boyanın her yere eşit gelmesini sağlıyoruz. Yoksa bir alüminyum folyo üzerine birkaç kez döndürmeniz yeterli olacaktır. Şimdi gelelim uygulamasına. Rulo ile uygulama yaparken çok bastırmamak gerekiyor. Ben videoda biraz bastırıyor görünüyorum ama bunun sebebi kapının yüzeyinin tam düz olmaması. Yani normal düz bir kapı ya da mobilyayı boyarken fazla baskı uygulamamak gerekiyor. Bir de belli bir alanı boyadıktan sonra tarama yaparsanız, yani çok hafif rulonun kendi ağırlığı ile birkaç kez uyguladığınız alanın üzerinden geçerseniz daha güzel bir sonuç elde edersiniz. İlk katta görüntümüz böyle. Yakından göstereyim. Gayet kötü görünüyor. Zaten pişmanlık katı diyorum ben ilk kata. Çünkü ilk defa boyayan birisi için hayal kırıklığı gibi oluyor ilk kat. Ama sonrasında katlar ilerledikçe görüntü toparlanıyor. Şimdi fırçamızı ve rulomuzu sabun ve suyla güzelce yıkıyoruz. Ben temizlenmesi için üç kere sabunlayıp duruluyorum. Siz de yaklaşık bir beş dakika bu şekilde sabunlarsanız diğer katlar için yeni bir fırça almak zorunda kalmazsınız.
Şimdi ilk katı bitirdik. Üzerinden yaklaşık altı saat geçti. Ben danışanlarıma ve sizlere garanti olması için en az on iki saat beklemenizi öneririm. Haydi ikinci katta devam edelim.
İkinci katta ilk kattan farklı bir uygulama yapmıyoruz açıkçası. Tamamen aynı ilerliyoruz. Yine önce fırçayla başladım. Fırçayla boyamam gereken yerleri tamamlayıp sonrasında ruloya geçtim. Bu arada gidip gelen bu arkadaşın adı da Duman. Ailemize yeni katıldı. Arada işleri denetlemek için dolanıyor. İkinci kat atılan yerle ilk katta kalan yerler arasındaki farkı görüyorsunuz. Normalde multisurface boyalarda böyle koyu zeminler dört beş katta kapanırken bu boyada üç katta zemin tamamen kapanıyor. Yani bu kattan sonra ben videoyu koymadım ama bir kat daha attık ve boyamamızı bitirdik.
Şimdi kapımızın boyama işlemi bitti. Toplamda üç kat attık. E, tamamen zemin kapandı. İstediğimiz renge ulaştık. Şimdi kapı çerçevesine ve camların kenarlarına bant çekmiştik. Onları sökeceğiz.
Bantları çapraz şekilde sökersek bizim için daha kolay olur. Çünkü düz çektiğimiz zaman bantın boyalı kısmı yırtılıp yüzeyde kalabiliyor. Sonra onları sökmek için ayrıca uğraşmak zorunda kalabiliyoruz. Videoda görüyorsunuz zaten nasıl çektiğimizi. Bu şekilde yaparsanız daha pratik olur.
Şimdi fitilleri takıyoruz. Sonrasında kulpları takacağız. Sonrasında da artık dönüşüm işlemimiz tamamlanmış olacak.
Ben önceki fitilleri olduğu gibi geri taktım. Rengi kahverengiydi ama siz boyadığınız renge göre değiştirmek isterseniz yapı marketlerden temin edebilirsiniz. Yavaş yavaş sona geliyoruz artık. Kolları değiştirdik ama iç mekanizma aynı kaldı. Kapıda önceden takılı olanı geri taktık. Kolları bu şekilde rozetli diye tabir edilen kollardan aldık. Aslında siyah renkli ve kare şeklinde olanlardan almıştık. Yani kol çerçevesi ve anahtar deliği çerçevesi kare şeklindeydi. Onlar daha şık durabilirdi ama onları tam olarak hizalı takmak çok zor. Mutlaka bir asimetri oluyor ve biraz gözü rahatsız ediyor. O yüzden siz de eski kapı kollarınızı rozetli olanlarla değiştirmek isterseniz yuvarlak olanlardan seçerseniz daha pratik olabilir. Markadan markaya montajı değişiklik gösterebilir ama bizim aldığımız bu şekilde takılıyor. Önce bir göbek takılıyor, sonra o vidaları kapatacak şekilde kol ve rozet kısmı alttan bir baskı vidasıyla sıkıştırılarak sabitleniyor. Anahtar çerçevesi de aynı şekilde takıldığı için onu videoya koymadık.
Ve kapımızın son hali bu şekilde. Evin tüm kapılarını bu şekilde boyadık. Sonuç olarak boyanmış değil de sanki kapı baştan beri böyleymiş gibi bir görünüme kavuştu. Yakından görüyorsunuz zaten kapının desenleri, çizgileri ilk haliyle olduğu gibi duruyor. Neredeyse yenisini alsak bir kapı alabileceğiniz masrafla evin sekiz kapısını da yenilemiş olduk. Tabii eskiyi yenilemenin, kendi emeğini kullanmanın verdiği terapi etkisi de ayrı bir konu. Videoda elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştım süreci. Başka detaylar için diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Yeni yenileme videolarında görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.